Şimdi kış geldi, kombimizi çalıştıracağız ancak kombimizi nasıl çalıştırmalıyız? Kombiyi en yüksek performansta ve en sağlıklı şekilde nasıl kullanabiliriz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoyu başlamadan önce kombimizi nasıl çalıştıracağız ve kombimizi kış gelmeden dikkat etmemiz gereken hususları sizlere anlatmak için bu videoyu hazırlıyorum. Kombiyi çalıştırdığınız zaman kombi üzerinde birkaç tane dikkat etmeniz gereken en önemli nokta vardır arkadaşlar. Şimdi burada kombimiz var. Biz kış gelmesiyle birlikte kombi şalterimizi açtık. Kombi gazımızı açtık ve kombimizi çalıştırdık. Şu anda kombimiz eko modda çalışıyor ve kırk beş derecede çalışıyor. Bu şekilde kombimizde herhangi bir sorun, problem yok. Ancak sizin yaşayabileceğiniz birkaç en önemli noktayı sizlere burada anlatacağım. Kombimizi çalıştırdıktan sonra burada E on hatası verebilir, F hatası verebilir. Bu hatalar çok önemli hatalar değildir. Kombi ilk çalışmaya başladığı zaman kombi gazı yeterli alamadığı zaman hata kodu verir. Kombi peteklerdeki hava basıncını kontrol edemediği için hata kodu verir. Ne yapmanız lazım? Kombiyi çalıştırdınız. Aradan beş on dakika geçti. Ekrandaki hata kodunu reset düğmesine basarak sıfırlıyorsunuz ve kombinizi çalıştırıyorsunuz. Daha sonra aradan bir saat geçiyor ve kontrol ediyorsunuz. Kombinizin ekranda hata kodu yoksa kombiniz kendi kendini otomatik olarak düzeltmiştir ve çalışmaya başlamıştır. Genellikle reset düğmesiyle bu sorunların üstesinden gelebilirsiniz. Ancak sizin sorununuz hala çözülmemiş ise, yani kombinizi çalıştırdınız, ekranda hata kodu var, reset attınız, aradan bir saat geçti ve hala ekranda tekrardan hata kodu veriyor. Peki bu durumda biz ne yapacağız? Bize ne önerirsin, ne tavsiye edersin? Çoğu arızaların ilk sebebi kombi peteklerindeki gaz hava basıncıdır arkadaşlar. Eğer hava basıncınız dengesizse kombi basıncı ayarlayamaz ve ekranda basınç hatası verir. Sizin kontrol etmeniz gereken şeyi söyleyeceğim. Servis çağırmadan önce bu ayarı yaptığınız zaman kombinizin sorununu kendi kendinize çözebileceksiniz. Şimdi herhangi bir peteğin yanına gidiyoruz. Burada bizim mutfak peteğimiz var. Mutfak peteğimize gidiyoruz. Buradan hava basıncını ayarlama noktası var. Buradan düz tornavidayla da açabilirsiniz. Petek hava alma anahtarıyla da açabilirsiniz. Burayı sola doğru çeviriyorsunuz ve su gelene kadar açık kalıyor. Daha sonra kapatıyorsunuz ve evinizde beş petek varsa bunu beş petekte uygulamanız lazım. altı petek varsa altı petekte de aynı işlemi su gelene kadar yapıyorsunuz.
Ve kombinizin şuradaki basıncını kontrol ediyorsunuz. Burada hava basıncını aldıktan sonra peteklerin kombinin üzerindeki hava basıncı bir bara, sıfır nokta beş bara, hatta sıfır bara kadar düşebilir. Burada korkacağınız bir durum yok. Kombinize alttan suyu vereceksiniz. Kombinizin basıncını bir buçuk bara gelene kadar yükselteceksiniz. Kombi basıncını da bir buçuk bara ayarlıyorsunuz ve kombiniz bu şekilde çalışıyor. Benim kombimin basıncı bir bara düşüyor, iki bara yükseliyor. Benim kombim bozuk mu, benim kombim bozuldu mu diye soru soran arkadaşlar vardı. Hayır arkadaşlar, kombinizde herhangi bir sorun yok. Kombi eğer çalışmıyorsa, yani petekleriniz belirtilen sıcaklığa gelmişse kombi basıncı bir bara kadar düşebilir. Bu gayet normal, sağlıklı bir durumdur. Kombiniz çalışırken de şu anda su devir daim yapıyor ve ısıtıyor. O zaman da kombi basıncınız ekranda bir buçuk iki bara kadar çıkabilir. Bu basınç oranı normaldir. Kombinin ideal çalışma basınç oranı bir bar ile iki bar arasında olduğunuz zaman kombi peteklerinizden en yüksek performansı alırsınız. Pekala, şöyle bir soru var. Benim kombim düzgün çalışıyor. Kombim sağlıklı. Ekranda herhangi bir hata yok. Ancak kombi peteklerime dokunduğum zaman hiçbir şekilde ısı, sıcaklık hissetmiyorum. Kombi peteklerimin üstü soğuk, altı sıcak, bu konuları nasıl halledeceğim diye soru soran arkadaşlar vardı. Arkadaşlar, bunun için de kontrol etmeniz gereken bir nokta var. Burada ekranda herhangi bir hata vermez, ekranda herhangi bir uyarı vermez. Ancak bunun sebebinin, yani bunun sorununun sonucunu siz şu şekilde ulaşacaksınız. Ne yapacaksınız? Burada ben daha önce de videolarım arasında paylaşmıştım. Kombinizin içerisinde dolaşan suyun buradaki filtreyi tıkamasının sonucunda kombi peteklerinizdeki su sağlıklı dolaşım göstermez. Bu dolaşım göstermediği zaman da istediğinizi yapın. Kombiniz istediğiniz kadar sağlıklı, verimli çalışsın veya derecesini yükseltin. Eğer ki bu filtre temiz değilse kombinizin petekleri ısıtması çok imkansız bir hale gelir. Neden? Çünkü buradan sıcak su devir daim yapar arkadaşlar. Soğuk su kombiye girer. Buradan ısınır ve sıcak su peteklere dağılır. Eğer ki buradaki filtreniz tıkalıysa sıcak su kombilere eşit ve aynı seviyede ulaşmaz. Yani yakın petek çok ısınır, uzak petek az ısınır. Bunun da sorunun sebebini, problemin sonucuna ulaşmak için ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Burada ben daha önce paylaştım ancak kısa bir özet geçeyim sizlere. Gazı kapatacağız, kombimizi kapatacağız, yani elektriği kapatacağız. Daha sonra buradan soğuk su vanasını kapatıp mutfağımızdan sıcak suyu açacağız. Bu sayede ne olacak? Kombimizin içerisindeki basıncı sıfıra düşüreceğiz.
Kombi basıncı sıfıra düştükten sonra sıcak su vanasını açacağız ve burayı parmağımızla çıkarttığımız zaman içerisinde bir adet filtre var. Bu filtreyi de çeşmenin altında yıkayın. Diş fırçasıyla fırçalayın. Herhangi bir şekilde çamaşır suyu, kimyasal kullanmayın ve temizledikten sonra tekrar yerine takıp bu tıpayı yerine takıyorsunuz ve kombinize soğuk suyu veriyorsunuz. Ekranda basınç sıfıra düşüyor. Daha sonra kombiniz çalışırken A S uyarısı verecek veya F uyarısı verebilir. Alttan suyumuzu vereceğiz. Suyu verdikten sonra ekrandaki basınç bir buçuk bara gelecek ve alttan suyu kapatacağız. Daha sonra peteklerimizi, kombimizi çalıştırıp ilk günkü haline dönmesini sağlayacağız. Bu, bunu yaptığınız zaman hangi sonuca ulaşacaksınız? Peteklerinizin güzel ısınmamasının sorununa ulaşmış olacaksınız ve ilk peteğinizden son peteğinize kadar aynı sıcaklıkta ve aynı dolaşımda sıcaklığı hissedeceksiniz ve bütün odalarınız, bütün petekleriniz gayet sağlıklı bir şekilde ısınacak. Pekala, peteğinizin altı soğuk, üstü sıcak veya üstü sıcak altı soğuksa ne yapmanız lazım? Bu sorunun iki sebebi var arkadaşlar. Burada su giriş çıkış vanalarıyla alakalı sorun olabilir. Bazı peteklerde alttan soğuk su girer, üstten sıcak su çıkar. Bu da peteğin içerisindeki suyun sağlıklı dolaşma sorununun baş rolüdür arkadaşlar. Su giriş çıkışları önemli. Su giriş çıkışlarının açık olması önemli. Ayrıyetten peteklerinizin içerisinde hava olmaması önemli ve peteklerinizin temiz olması önemli. Petekler her yıl temizlenmez. Böyle bir e, iddia var arkadaşlar ortalıkta, bol bol herkes paylaşıyor. Her yıl petekleri temizletin. Evinizin sıcaklığı artsın. Doğalgaz faturanız düşsün. Hayır arkadaşlar, her yıl kombi peteklerini temizlemenize gerek yok. Burada ilk sağlıklı çalışması gereken sistem kombidir arkadaşlar. Petekler kolay kolay kirlenmez. Çünkü peteklerin içerisine siz kombinin altından su vermediğiniz sürece, yani buraya çok fazla su tahliye etmediğiniz sürece, basınç çok fazla düşmediği sürece kombinin içerisine yeni su, taze su girmez arkadaşlar. O yüzden kombi peteklerinizin içerisindeki su, özellikle yeni taktırdığınız kombilerde ise bu içerisindeki yağlı suyu kesinlikle kolay kolay dışarıya atıp da ilaçlı su koydurmanızı tavsiye etmiyorum. Kombi petekleri kolay kolay tıkanmaz. Tıkanırsa da hiç ısınmaz arkadaşlar. Kombi petekleri tıkandığı zaman tamamen giriş çıkışta sıcaklığı hissettirmez. Bu tek petekten de hissedebilir, iki üç petekten de hissedilebilir. O yüzden kombi peteklerinizi her yıl temizletmenizi tavsiye etmiyorum. Ancak kombi bakımınızı tabii ki de her yıl yaptırırsanız kombinizin çalışma prensibi, çalışma sistemi, rolantisi, çalışması, sıcaklığı, özellikle içerideki ateşleme sisteminin sağlıklı çalışması hem kombinizin Sessiz çalışmasına sebebiyet verir. Hem de ateşlemesini düzgün yapacağı için kombiniz çok fazla enerji tüketimi yapmadan peteklerinizi ısıtır ve daha sağlıklı ısınmayı daha tasarruflu bir şekilde gerçekleştirir. Daha önceden kombi peteklerini temizletip de faturası yarı yarıya düşen hiç kimseyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden kombi bakımıyla, peteklerin bakımıyla faturanın düşmesiyle hiçbir alakası yok. Kombi peteklerinin faturası gaz, kullanılan gazın metreküpüne göre hesaplanır ve bu metreküp de evinizde eğer odanızın büyüklüğü veya metrekare değişmediği sürece kolay kolay kullandığınız metreküp de değişmez. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sormak istediğiniz sorular varsa altta bulunan yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olarak videomuzu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. İyi günlerde kalın, takipte kalın.